Ne bu organizasyona ne de Türkiye'nin önündeki bu fırsata hiçbir şekilde darbe vurmamalıyız yahut da engel olmaya çalışmamalıyız. Bunu hep birlikte bütünleşerek pozitif enerjiyle yaparsak inanıyorum ki hem çok başarılı bir organizasyon olacak hem de aynen 2001 yılında olduğu gibi basketbol milli takımımız tüm basketbol severleri, tüm spor severleri ve tüm vatandaşlarımızı sevindiren gerçekten başarılı maçlar oynayarak milli takımımızı çok önemli yerlere taşıyabilecekler. Biliyorsunuz 2002 Dünya Basketbol Şampiyonası Amerika'daydı ve biz orada ilk kez katılıyorduk. Dünya 9.sü olmuştuk. Daha sonra Japonya'da 2006 yılında ikinci kez katıldık ve 24 takım arasından dünya 6.sı olduk. Bu kez de kendi evimizde yine 24 takım arasından bugüne kadar elde ettiğimizden çok daha iyi bir derece elde etmek istiyoruz. Bu çok daha iyi bir derece tabii ilk dörde girmek anlamında. Çünkü çeyrek finalleri geçersek, yarı final aşamasına gelirsek artık yarı final madalya maçları oluyor ki bu bizim için gerçekten olağanüstü büyük bir başarı olur. Bütün hedefimiz de hep birlikte bunu gerçekleştirebilmek.
Evet Sayın Başkan, gerçekten bir rüyayı gerçekleştirdik. Sizi ben şahsım adına ve ülkem adına kutluyorum. Gerçekten böyle büyük bir organizasyonu bütün yıldızları ülkemizde toplayacağız.
Teşekkür ederim.
Bunu da tarih yazacak. Özellikle Amerika-İran barışı adına 1 Eylül'de potada buluşacaklar. Bunu da ülkemiz bu fırsatı yepyeni bir barış sunmuş olarak ülkemize böyle bir fırsat da gelmiş oluyor. Bunu nasıl değerlendiriyorsun?
Ya bu da tabii sporda hoş bir tesadüf oluyor. Kıtaların birleştiği şehirde bugün dünyada önemli belki iletişim sorunu yaşayan iki ülke arasında böyle bir milli maç oynanacak ve bu da yeni bir takım belki fırsatlar doğuracak her iki taraf için de. İnşallah 2010 yılında bu kesimler arasında ekstra bir gerginlik olmaz. O maçla beraber de dostluk ve barış yolunda önemli bir adım atılır. Buna da Türkiye olarak biz ev sahipliği yapmış oluruz ve Dünya Basketbol Şampiyonası bu anlamda da bir görev yapmış olur inşallah. Bütün sadece tabii bu iki ülke arasında değil, bütün ülkeler, bütün takımlar arasında bu dostluğun, bu kardeşliğin, bu barış ortamının gelişmesi ve kazanmaya gelen bu 24 ülke arasında çok güzel basketbol oynanarak, çok güzel maçlar yapılarak sonunda kazanan bir tanesi olacak tabii. Dünya şampiyonu bir tane çıkacak. Artık kim olursa diğer 23 takımın da görevi o şampiyonu tebrik etmek olacak.
Sayın Demirel, ülkemize pek çok tesis kazandırılacak aslında baktığımızda. Antalya gruplardan biri olacaktı ama çeşitli sebeplerle artık Kayseri'de yapılacak karşılaşmalar.
Evet.
Ve Kayseri'deki Kadir Has Spor ve Sergi Kongre Sarayı da bir test turnuvasına aslında ev sahipliği yapmış olacak. All Star basketbol maçları orada olacak. Onun dışında pek çok şehirde, yani 4 ayrı şehirde farklı organizasyonlar ve 2 tane önemli salon kazandırılacak.
Doğru.
Ankara'daki salonu biz yakından takip ediyoruz. Artık çatısı kapatılmak üzere, belki de kapatıldı.
Evet.
Onun dışında Sinan Erdem salonu aynı şekilde inşası devam ediyordu. Tesislerle ilgili son durumu aktarır mısınız?
Tesislerle ilgili sizin de söylediğiniz gibi 3 tane salonumuz şu anda çok az eksiklerle tamam durumunda diyebiliriz. Hem Ankara, pardon, hem İstanbul'da Abdi İpekçi Spor Salonu, hem İzmir'deki Halkapınar Salonu ve Kayseri'deki sizin de söylediğiniz gibi Kadir Has Salonu. Onun dışında Ankara'da çok yeni, çok güzel, doğru bir yerde modern bir proje yapılıyor. Bu da Ankara basketboluna, Türk sporuna, Ankara'daki diğer spor dallarına her bakımdan hizmet verecek, Ankaralılara hizmet verecek. Onun dışında İstanbul'da da finaller için yine Ataköy'deki Olimpiyat Evi'nin yanındaki büyük salon yapılıyor ki o da ileride ümit ediyorum her türlü spor karşılaşmalarına ve diğer entertainment olaylarına ev sahipliği yapabilecek. Bu anlamda tabii daha iyisini yapmayı gönlümüz arzu ederdi ama bu kazanılan tesislerin de inşallah uzun yıllar Türk sporuna hizmet edebileceğini düşünüyorum.
Evet, tesis seçme gerçekten çok önemli. Sevgili Ayhan Hocam, herhalde başkanım bir sorunuz var.
Başkanım iyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Ben şöyle bir soru sormak istiyorum. Şimdi bu iki tesislerimiz büyük bir ihtimalle biz Ankara'daki gruptan inşallah çıkacağız. Ankara'dan çıkarsak büyük bir ihtimalle İstanbul'da finalleri oynayacağız. Yani sonuçta biz bu iki salonu da milli takım olarak kullanacağız.
Evet.
Acaba Mayıs ayına kadar veya Mayıs ayının sonlarında tesisler bittiğinde bizim milli takımımızın bu iki salonda veya en azından Ankara'da bir turnuva hem salona alışma açısından bir turnuva gibi bir şey düşünüyor musunuz? Buna benzer bir organizasyon programınızda var mı diye merak etmiştim.
Tabii tabii mutlaka dediğiniz gibi bu salonlar yeni tamamlanacağı için basketbol milli takımımız için, oyuncularımız için, seyircilerimiz için, herkes için yepyeni olmuş olacak. Yani üzerinde hiç oynamadan, oralarda antrenman yapmadan, maç yapmadan tabii ki bu çok önemli turnuvada biz de sanki bir deplasman takımıyız gibi oynamak istemiyoruz. Bu anlamda hem Ankara'da hem de İstanbul'da tamamlanacak salonda hem antrenmanlar yapılacak hem maçlar oynanacak. Dolayısıyla milli takımımızın oynaması garanti olan bu iki salonda da hazırlık yapması imkanı sağlanacak. Zaten milli takımımızın bir 45 günlük bir program var. Bunun içerisinde 7-8 tane de antrenman maç programı var. Bu maçlardan bir kısmı Türkiye'de yapılacak, büyük bir çoğunluğu. Bu maçların da bir kısmı İstanbul'da önce, bir kısmı da daha sonra yine daha fazla sayıda Ankara'da olacak. Sizin de dediğiniz gibi grup maçları tamamlandıktan sonra her gruptan dörder takım İstanbul'a gelecekler ve 1/8 finalleriyle başlayacak olan organizasyonda İstanbul'da Ataköy'deki salonlarda yürütülecek ve sonuna kadar da orada kalacağız.
Evet Sayın Başkan, şimdi zihinlerde bir Mehmet Okur konusu değişik yorumlarla böyle gündemde sürekli devam ediyor.
Evet.
Siz bir başkan olarak bu konuyu sizin ağzınızdan duyabilir miyiz? Nedir?